Tamam. Güvenlik planımız şu. Eğer biri bir şey yaparsa topukları çıkarıp kafasına geçiriyoruz.
Tamam bebeğim.
Tamam. Tamam. Ay, ben bir an şey yaptım, o kediymiş.
Ay ben aslında çok serin kanlıyımdır ama ne oldu böyle anlamadım. Sen böyle birden şey yapınca.
Yok ben de sen şey yapınca, yoksa hiç korkmam böyle şeyler biliyorsun yani. Kediymiş. O zaman gidelim.
Gidelim.
Ne yapıyorsun Karap? Allah nasılsın ya, koşturuyorsun. Bekleyelim bakalım ne olacak.
Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Biz Recep Bey'le görüşecektik de siz tanıyor musunuz acaba?
Tanıyorum. Siz şurada 5 dakika oturun. Ben 5 dakikada alayım geleyim size.
Madem.
Buyurun buyurun, rahat edin.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Oğlum anahtar içinde lan.
Mersi canım. Sağ ol. Çayı nasıl çektin ya?
Ay çantalar! Ay çantalar gitti.
Tamam, dur, soralım şey, bari bir yardım etseniz. Çantayı çal. Yok kızım, yok yok bunlar kesecekler bizi burada. Vallahi çantaları çaldılar, bari gidelim.
Ama çantalar.
Ne çantası kesecekler bizi, yürü artık. Sinan, Sinan. Kızım, araba.
Ay gitti. Ay gitti. Araba da gitti. Çanta da gitti. Para da gitti. Ay yok. İmdat. Ay polis yok mu?
Arayalım. Telefonla.
Ara ara. Ay hadi gidelim. Ara.